Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir atlayışımızı yapalım abi. Bu arada prison atladım. Bana bir silah lazım abi. Tamam, M iki yüz buldum. Önüme adamlar indi bu arada. Gel. Kaçanlar var. Aldım. Bir silah var galiba içeride. Yanlış duymadıysam eğer. Gel kanka buraya. Neredesin? Aa yok. Ben hemen şu killeri çekeyim arkadaşlar. Bir dakika. Bu arada hepiniz hoş geldiniz videoma. Bir dakika. Scarlet'i aldım. Ne yapıyorsun sen? Tamam, gayet iyi abi, güzel. İyi başladık bu arada, üç kill. Şu an iki, solda da bir killim var arkadaşlar. Güzel. Kanka. Seni ben bir alayım. Tamam, güzel. üç kill oldu. Ana bina dolu bu arada, bir dakika. Şunları ben bir şarjörleri falan yenileyim. Gayet iyi arkadaşlar. altı x de olur. Güzel. Tadından yenmez abi. Bir dakika ver. Arkam. Arkadaşını mı tuttu? Gel buraya gel. Aa, bunun yeri niye değişik? Tamam, güzel. İyi arkadaşlar. Çok iyi. dört kill oldu. Bir dakika, şunun yerini bir hemen ayarlamam lazım. Sonrasında güzel bir aşa devam. Adam var. Bir dakika. Önümde bu arada. Tamam, bot. Tamam. Hemen şunun yerini değişeyim arkadaşlar. Değişmeliyim. Şu ananı avradını biz ne yapıyoruz? Adam oynuyor bu arada. Bir dakika. Kanka gel. Tamam abi. Tamam. Ayarımızı hallettik arkadaşlar. Bir like atmayı unutmayın. Çok hızlı bir başlangıç oldu bu arada. Switch'im falan da umarım kötü değildir abi. Adam yanıma açtı. İçeride mi geliyor? Nerede oynayacaksınız? Oğlum. Seni ben bir alayım. Solunda birisi yok muydu ya? Ben soldan bir ses aldım ama arkadaşlar bir dakika. Şurayı biz bir açalım. Baygınlar. Tamam. Güzel, sekiz kilo oldu. Sen, sen gel kanka. Seni ben şurada bir açayım. Umarım abi Groza verir ya. Groza veya M G. Burada FAMAS da verebilir arkadaşlar. Bu arada gözümde bir sıkıntı var ya. Gözüm harbiden çok ağrımaya başladı. Sağ gözüm. Sizlerde de oluyor mu ya? Anlamadım nedenini.
Tamam, güzel. M G, M G bu arada akar gider arkadaşlar. Yenileyelim şarjörü. Ay Murat. Murat oyunu sil Murat. Dur kanka dur. Ben niye bir çanta almadım ya? Ben çantasız challenge falan mı yapıyorum acaba? Molotov falan atıyorlar. Fight'a girdiler. Bir dakika. Bomba gelmez umarım ya. Gelmez. Atmaz atmaz. Atmaz abi atmaz. Gayet iyiyiz, bir dakika. Ya abi. Ne be? O duvar ne kral ya. Bak hala duvardan çıkmıyor bu arada. Bak mermi yese bile arkadaşlar duvardan çıkmıyor. Sorun yok, üstüne atlayacağız bu arada. Tekrardan atladım abi, umarım çatıya alırım ya. Çatıya alırsam var ya çok güzel oynarım. Tamam. Bu adam burada. Hala burada. O adam niye zorluyor hala arabayla? Aa! Aa adam gelmiş. Bak o adam hala orada. Lan ben ses almadım ki. Neyse çıkacağız buradan abi. Bir dakika, on kilim var. Gayet iyi, sorun yok. Bir tık abi aceleci oynuyorum ama sorun yok arkadaşlar. Adam diyor. Sağ tarafa çık burada. Ben direkt sağ ineceğim. Zaten iki, bir bu adam. Bir de ben varım. Şu köşede açar. Çıkarız buradan. Ya büyük ihtimalle doldur önüm ya. Belki. Baksanız abi fightlar hiç durmuyor bu arada. Hızlı bir şekilde biz de oynayalım. Biliyorum abi, bekleyin. Şu sağ tepede var mı adam? Bak bir adam oraya sıkıyor. Aynen. Tamam. Acaba ben buradan bu taktik yapsam yer mi? Yok yemez ki. Kanka neden yesin? Araba geldi. Oğlum bu araba o araba mı? Bakayım. Ne yapıyorsunuz siz? Bu kill de almam lazım, bir dakika. Orada bir de bot var. Tamam. Tamam abi, orada üç killim var bu arada. Sizi çekmem gelsem.
Ne ışınlanıyorsun sen? Arap kardeş ne ışınlanıyorsun? Tamam, iyiyiz abi. Ben baygınlarımı almak istiyorum. Paramı geri istiyorum abi. Geldim. Ee, killerim. O ne? Paramı geri istiyorum arkadaşlar. Beni yaktı. Yanmam, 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 yanmam. Gayet iyiyiz arkadaşlar. on altı kill oldu. Şu M dördü ver kanks. Umarım bir bomba gelmez. Tamam. Şunları ben bir basayım arkadaşlar. Gayet iyiyiz burada. Harbiden çok güzel oynadık. O arabadakiler bug'a girdi galiba ama. Yani gayet iyi oynadığımızı düşünüyorum abi. Adam geliyor. Aa, beni vuran. Bir dakika. Bir saymış. Mermi atamadım. Tamam. Onu alırız arkadaşlar. Bir dakika. on dokuz kilim var. Onu da çektiğim zaman yirmi oluyor. Güzel bir işe devam. Gel buraya gel. Neredesin? Tamam. Güzel. Bunlar bu arada arkadaşlar taktik yapıyor ha. Bak. Reis bak ayıp oluyor ha. Bak ayıp oluyor. Yani gelip burada tepelerde falan yatmayın. Yatıp da bana sıkmaya çalışmayın. Sıkıntılı işler bunlar. Burada ileriye bir drop atmış aslında. O drop'u oynayabilirim gibi duruyor. Bakalım yirmi bir kill hızlı bir şekilde çıkalım abi. Aa. Ne bu? Tamam. Tam yirmi üç kill oldu arkadaşlar. Güzel. Adam yine atlamıştı bu arada. on V P'si vardı. Tamam. yirmi üç kill. Güzel abi. İyiyiz. Önümde araba mı durmuş? Evet, burada bir araba durmuş arkadaşlar. Sam. Araba. Tamam. Bunları aldım. yirmi yedi kill oldu. İleride botlar mı sıkıyor? Yo, bana atıyorlar. Gördüm. Bayılttım abi. Kanka. Şaka gibi abi, yirmi yedi killim var bak. yirmi yedi kill. Yani yirmi beş kalan sayısı bu maç kırk vurduk arkadaşlar. Sorun yok. O zaman hızlı bir şekilde ikinci maça doğru geçelim. Arkadaşlar tekrardan oyuna girdik. Bu arada yirmi yedi kill az önce harbiden mahvoldu ama kus-, kusura bakmayın arkadaşlar. Sorun yok. Şuradan bir silah var mı abi? S N K'yı gördüm de S N K yerine güzel bir silah bulursam orada birkaç adam vurabilirim abi. Güzel. Silah aldım. Şimdi seni ben bir alayım. Sen bir düş.
Tamam. Şimdi onu aldık arkadaşlar ama altı kişi var burada. Güzel. Ben sizde bir hemen gelip vurayım abi. Sonra böyle ortalıktan çıkıp da beni vurmayın. Tamam. Tepede adamlar var burada. Hızlı bir şekilde tepeye de oynayalım arkadaşlar. Biz onunla birisi var. Buradaki oyun sayısı burada yedi şu anlık. yedi yazıyor. Aslında Yasnaya bayağı adam gitti. Ne yapıyorsun sen? Bir dakika geliyorum. Rahat kal. Bekle. Üst katını bu arada bitirdi. Tamam. İyiyiz abi. Vektörü ver bana. Şuradan M dördü alalım. Tamam. Gayet iyiyiz. Güzel. Şu an son üç kaldı bu arada. Bu üçü de vuralım. Hızlı bir şekilde Yasna'yı oynayalım arkadaşlar. Bu arada buraya harbiden az adam gelmiş. Onu fark ettim. Ne bu? Birisini aldım. Üstüne oynayacağım. Seni de aldım. Oğlum niye bir çaldın kilimi? Sancak ne yapıyorsun Sancak? Ne yapıyorsun sen? Bir de gidip harbiden kilimi çaldın ya. Abi sen nasıl bir oyuncusun? Arkadaşını kurtarmaya gitmedi değil mi bu? Bu adam nerede? Tamam. Bunu da aldım arkadaşlar. altı kill oldu. Gayet iyi. Şimdi artı bir nerededir? Bu arada U M P'ye geçtim kral. Gayet iyi, güzel. Adamlar burada fight diyor. Kesinlikle var ya Yasnaydılar ha bunlar. Bunlar harbiden Yasnaya olduğunu düşünüyorum şu an. Tamam. Bir killimiz daha geldi. Bir Arap daha geldi. Güzel. Sağda, sağdan sıkıyorlar. Bunu aldım. Aldım onu. Aldım Ayşe'yi de. Orada bir baygın var galiba. Hızlı bir şekilde oynarsam aslında o baygını da çekebilirim. Geliyorum bekle. Yok abi. Yok ya. Kız hemen çekmiş. Kafayı yersin. O ileride fight diyorlar. Geliyorum abi bekle. Reis sakin oynayın. Yani birazcık sakin oynayın abi ya. Biraz relax. Geliyorum. Oha fight'a bak. Oha ne fight dönüyor. Önüm. Seni ben bir alayım.
Bu arada her killimi çekmem lazım arkadaşlar. Vallahi çalınmasın diye. Artık her kill'i çekiyorum abi. Bir dakika. Oğlum ne oluyor orada? Birisi daha gidiyor. Aldım bunu. Kanka diğerleri peki? Orada bir baygınlar falan var ama. Hemen oyunu da oynayalım arkadaşlar. Bir dakika. Şunun üç saniyesi var. Şu çatıdan herkesi alırım gibi duruyor. on beş kill bu arada. Ya bir tık spreyleri çok kötü attım ya. Geldim. Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum sen bu farklı. Bunlar farklı. Yani anlamıyorum şu an. Bu oyunu anlamıyorum abi. Tamam, sorun yok. beş elli altılarını alalım biz. on sekiz kill oldu bu arada. Gayet iyi. Kanka bana bir lazer lazım ya. Lazeriniz yok mu? Var mı? Lazer. Okey, güzel. Güzel arkadaşlar. on sekiz kilim var ve lazer de buldum. İleride bir arabam vardı aslında. Arabayı alalım. Biz rush'a çıkalım. Kanka neyiniz var bakayım. Susturucuyu alırım. Tamam, susturucu arka... Susturucu... Bir dakika. Buggy durdu bu arada. Kanka lazer yok muydu burada? Ben mi yanlış gördüm? Neyse sorun yok arkadaşlar. Bir dakika. Lazersiz de oynayabiliriz aslında. Önüme bir buggy geldi. Odamı vurup buggy'sini alıp hızlı bir şekilde oynamam gerekiyor ama adam nerede durduğunu bilmiyorum. Bir infomuz yok. Sağda mı gördüm? Olabilir aslında. Kaçıyor. Kaçacak. Tamam. Şimdi ben bir çekeyim. Oo, fişi var. Kar doksan sekiz var. Güzel. M yirmi dört aslında alabilirdik de. Yok ya, sarmaz gibi. Şöyle yapalım. Ben de fişek mermisini alayım. Güzel bir yerde atalım arkadaşlar. O ne? Allah belanı vermesin bot. Aa! Bayram malı mısın sen? Yok, bayana biller. O nasıl bir nick lan?
Ay yemin ederim var ya gerçek şey, yemin ederim var ya gerçek. Yemin ederim var ya bot sandım ha. Aklım gitti. Ay kalpten gidiyorduk arkadaşlar. Bunun arkadaşlarıymış demek ki. İyi güzel, yirmi bir kilimiz var ve kırk kişi kaldı. Güzel. Rush'a çıkalım abi. Evet, haritada bir şey fark etmiştim ve adam var. Birisi daha var. Dışarıda. Ayşe yat aşağıya Ayşe. Oyunu öğrenin oyunu. Tamam. yirmi üç kilimiz oldu. Aa. Burada arabaları ne yapmışlar? Tamam güzel arkadaşlar. yirmi üç kill, otuz kalan sayısı var. Az önceki maçın hakkını vereceğiz abi. Devam. Abi buralar bir tık kasıyor gibi ya. Nerede adam olabilir ki? Solda. Oğlum ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? Abi sen oyuna yeni mi başladın? Alo. Alo. Sen oyuna yeni mi başladın? Gel gel. Aa, arabayı binme. Gel lan. Tamam. Tamam seninle biraz gezelim. Aa. Kıza bak. Tamam güzel arkadaşlar. yirmi dört kill. Kız harbiden oynamayı bilmiyordu ama. Yani demek ki oyuna yeni başlamış. Oyunu bir şeyler öğrenmeye çalışıyor abi. Şey anlamıyorum ama hani oyuna yeni başlayan insanlarla beni neden? Neden eşleştiriyorsun oyun? Yapmayın bunu abi. Kimse kimseyi vurmasın. Ben geleyim hepinizi vurayım. Wow, fight'a bak. Bekle. Şimdi şurada kalayım. Bir dakika. Aldım bunu. Acaba arkadaşlar nerede? Bir dakika. Ben nereden ses alıyorum? Önümden. Ben niye zıplamıyorum? Bir dakika. Tamam. yirmi yedi kill arkadaşlar. Gayet iyiyiz. yirmi bir kalan sayısı var bu arada. Güzel. Lazer alırım abi. Ver şu lazeri. Kanka ben D P ne yapacağım? Lazer istiyorum.
Umarım bunda beş elli, şey sıfır kırk beş vardır abi. sıfır kırk beş varsa çok güzel olur ya. Var mı? Ay iyi varmış, güzel. Tamam. Oyunum kastı burada. Hala kasıyor. Ben acaba burada bir şey atsam mı diye düşündüm de. Aa, birisi kılıçla kill alıyor ha. Güzel. Güzel arkadaşlar. Çıkalım buradan da. Abi adamlar bir tık bayağı fightlıyorlar ya. Adam var. Oğlum yanına bak, yanına. Altta adam var. Çektim bunu. Kesin var küfür ediyordu bu arada. Kesin. Buggy ile arkadaşlar aşağıya bakmam lazım. Orada bir buggy var çünkü ve buggy sesini aldım. Tamam. Arabayı aldım bu arada. Full benzin. Şimdi bu kaçan adama bir bakmam lazım abi. Bu, bu orada bir yerde kaldı mı? Devam mı etti bilmiyoruz. Kanka devam etsin mi acaba? Ha yok. Okey, devam ediyor. Gel buraya gel. İkiler bu arada. O ne? Ne o abi? Nane yedim. Aldım bunu. Yedek kaçtı burada gördüm. Bayağı vurdum. Bak bak manyağa bak. Tuvalet atar mıyım abi? Tamam.
ياي.
Hello bro.
كس أمك باكي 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 تركي. كس أمك يا تركي.
What bro? Aa okey okey okey. Vallahi billahi noob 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 noob.
ياي يوم يوم شايله دبابة مو خير.
Noob Arabic noob noob noob. Noob Arabic vallahi billahi noob.
Fuck you fuck you.
Fuck you mu? Yat aşağıya yat yat. Sen noobsun bu arada, duyuyor musun lan beni? Biz binelim arabamıza, rush'a devam. Biri bana atıyor. Bayılttım abi araba. Yatın oğlum bak var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bu arada beni Arap maçına atmış. Hiçbir şekilde bir Türk'le karşılaşmadım arkadaşlar. Bir uçakta söven bir Türk vardı. Onun dışında hiç yok abi şu an. Yok deyince kadar az. Öldüm galiba. Ya ölmemişiz. Aa.
Bir dakika. Lan! Bir dakika. Oradaydı galiba değil mi? Tamam güzel güzel güzel. İyiyiz. Var ya ben bir yanlış yaptım ama oradan neden mermiler dinmedi ya? Tamam solda bu arada Uzi'li birisi vardı. Hızlı bir şekilde oraya oynayalım arkadaşlar. Aslında planörle birlikte uçup vurmayı deneyecektim de sonra bir bak riski atmayalım abi. Dünkü videoda bir tık win alamadık. E, bu videoda maç win alacağız abi. Rahat takıl. Araba var bu arada burada. Adam var. Tamam. An itibariyle arkadaşlar kill rekorumuzu kırdık şu an. Şu an bu sezon arkadaşlar otuz dört vurmuştum. Şu an otuz beş oldu. Son iki abi. Son iki. Alanı ölecekti var ya. Son anda gördüm. otuz altı oldu. Son bir. Allah Allah. Adama bakar mısınız arkadaşlar? Adam yok. Sen Bilal harbiden var ya. Ben bir de arkadaşlar bunu A M R denemeye çalışıyordum. otuz yedi kill. Bu arada kanalda arkadaşlar Vural abinin hesabında otuz yedi kill'lik bir rekor kırmıştım. Hani bu sezonda kill rekorumuzu kırıyoruz. Gayet güzel bir maçtı. Hani iki oyun sizlere birleştirdim arkadaşlar. Çok güzeldi. Dediğim gibi birer like atmayı unutmayın. Hani elli K'ya doğru ilerliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.